Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yine sizlere böyle çok güzel bir toka tarifi vereceğim İnşallah. Yani gül de diyebilirsiniz. Farklı bir çiçeğe de benziyor, adını çıkaramadım. Ama çok güzel. Şöyle lastik bir toka süsleyeceğiz. Arkadaşlar ben şimdi sarıyla göstereceğim. Biraz kalın olursa ipiniz daha iyi olur. Şimdi elli tane zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Çekip geleyim arkadaşlar. elli tane zincirimizi çektik. Şimdi hepsine teker teker sırayla sık iğne yapacağız. elli adet sık iğnemiz olacak. Zincirin sonuna kadar sık iğne yaparak bu şekilde hep yanındakine yanındakine batarak devam ediyoruz. Sık iğne atlamıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, elli tane sık iğne yaptık. Sanırım arkadaşlar sarmaşık gülüne benziyor. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? on tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hemen dibine batıyoruz ve ilmek kaydırma yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on zincir, hemen yanındakine ilmek kaydırma yapıyoruz. Arkadaşlar sıranın sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Çok basit bir model. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hemen yanındakine. Bu şekilde sıranın sonuna kadar devam ediyoruz. Ördükçe arkadaşlar şu şekilde oluyor. İlmek kaydırmayla e, bağlıyoruz. Bunu unutmayalım.
Hiç atlamıyoruz. Hemen yanındakine şöyle ilmek kaydırıyoruz. Bunu tekrarlamak istedim. Evet arkadaşlar, on zincirle sıra sonuna kadar bu şekilde yaptık. Şimdi dikerek bu modeli vereceğiz. İpimizi uzun kesiyoruz. İğnemize takıp dikeceğiz. Arkadaşlar şöyle ucundan kıvırarak alttan alttan dikeceğiz. Bakın şöyle sarıyoruz. Tekrardan dikiyoruz. Arkadaşlar benim kameram çok yakın bana, o yüzden dikemiyorum. Ben size şöyle nasıl yapıldığını gösterdim. En son böyle sara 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 dikip bakın bu şekli veriyoruz. Ben dikip geleyim. Sizler de tarif ettiğim gibi yaparsınız. Bakın arkadaşlar diktim. Şöyle şu aralardan da yukarıdan alttan yukarıya doğru batıp sıkıştırıyoruz. Herhangi alttan bir yerden çıkıyoruz. Daha sonra lastiğimizi alıyoruz. Şöyle altından geçirerek dikiyoruz. Sıkılıya sıkılıya. Evet arkadaşlar bakın diktik. Bu şekilde çok güzel bir model oldu. Çocuklarınızın saçlarını süsleyecek çok güzel toka modelleri oldu. İster aynı renk yaparsınız, ister böyle ayrı ayrı renkler yaparsınız. Eğer e, çıt çıt tokayı yapmak isterseniz daha ince bir iple e, zincirini daha az çekerek yapabilirsiniz. Yani benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi bekliyorum.